Çiftlik Koyu'na 7,5 kilometre uzaklıktayız. Neden Çiftlik Koyu'nu tercih ettiğimizden bahsetmek istiyorum. Çiftlik Koyu'na gittiğimizde biz Mehmet Place adlı yeri tercih ediyoruz. Daha önce deneyimlediğimizde çok memnun kalmıştık. Tam bir aile işletmesi. Koy olarak çok güzel, suyu berrak, taşlık bir deniz seviyorsanız tercih edebilirsiniz. Yemekleri de lezzetliydi. Geçtiğimiz yıllarda Mehmet Place'e geldiğimizde şezlong ve şemsiye için bir ücret ödememiştik. Şöyle ki bir minimum bir bedel vardı ve bu ücret karşılığında hem yiyip içmiştik hem de şezlong ve şemsiye bunun içerisine dahil olmuştu. Bakalım bu sene nasıl onu bilmiyorum. Gittiğimizde göreceğiz. Sizi de bilgilendireceğiz. Evet, Mehmet Place'e vardık. Böyle bir otopark alanı var. Hemen şu sağ alanda tuvaletler ve duşlar yer alıyor. Şöyle genel uzaktan baktığımızda eski Türk sinemalarındaki yazlık mekanları hatırlatıyor. Merhaba, Mehmet Place'teyiz şu anda. Size bu işletme hakkında bilgi vermek istiyorum. Daha öncesinde bu işletmede bulunmuştuk. Evet, çok beğenmiştik. O yüzden yeniden geldik. Mehmet Place'in yeri tam bir aile mekanı. Eğer ailenizle birlikte burada gelip denize girmek isterseniz, işte bir şeyler yemek isterseniz vesaire burayı kesinlikle tercih edebilirsiniz. 500 TL gibi bir kişi başı limiti olduğunu öğrendik yetkililerden. Bu 500 TL'yi yeme içme olarak kullanabilirsiniz. Şezlong ve şemsiye bu fiyatın içine dahil oluyor böylece. Yemek çeşitleri çok fazla. Yani önceki deneyimlerimize göre de yemekler gerçekten lezzetliydi. Tüm onların dışında size denizinden de bahsetmek istiyorum. Denizi gerçekten berrak. İlk başta kumlu ve hafif çakıllı olarak başlıyor. Sonrasında ilerledikçe daha taşlı bir denize dönüşüyor. Ama zaten görüyorsunuz deniz inanılmaz keyifli. Ayrıca manzaradan bahsetmek istiyorum. Zaten manzara o kadar güzel ki burada yüzerken alacağınız keyfi düşünemiyorum. Biz buraya ikinci ya da üçüncü defa geliyoruz. Yani her Marmaris'e geldiğimizde açıkçası burayı tercih ediyoruz.
Çocuklar için de uygun. Yani kademeli olarak burası da yine derinleşiyor. Yani şu anda bayram dönemindeyiz aslında ama bayram dönemine göre oldukça sakin bir mekan. Yani mekanın dış tarafında göstermiştim daha önce. Bir tuvalet alanı mevcut, duş alanı mevcut. Aynı zamanda arabalarınızı park edebileceğiniz bir otoparkı da mevcut. Bu yüzden çok tercih edilebilir gözüküyor. Buranın adı aynı zamanda Mehmet Place olarak bahsediyorum ama burası aslında Çiftlik Koyu. Çiftlik Koyu olarak eğer konumda aratırsanız direktmen bu bölgeye gelebilirsiniz. Çiftlik Koyu'ndan çıktık. Yolumuzun üzerindeki Delikyol'a uğradık. Bu manzarayı da size göstermek istiyorum. Burada Delikyol Deniz Resturant var. Önceki senelerde buraya da gelmiştik. Buranın da güzel bir denizi var. Belki tercih etmek istersiniz. Buranın da yine küçük çapta bir iskelesi var. İçeride yeme içme bir alanı var. Burası da Delikyol Deniz Resturant Mehmet'in yeri olarak geçiyor. 2001 yılında yaşanan orman yangınından geriye kalan tahribatı görüyorsunuz. Yangın 8 gün boyunca sürmüştü. Buradaki birçok canlıya, ağaçlara çok fazla zarar vermişti. Yıllar sonra ben de tekrardan Marmaris'e gelmiş oldum. Şu anki mevcut durumu görünce bile gerçekten çok üzüldüm. Şu anda Marmaris merkezdeyiz. Marina'ya doğru yürüyoruz. Bu alanda çeşitli yemek yerleri varmış. Biz de acıktık. Bir rakı balık yapmak istedik. Şimdi öyle bir mekan arayacağız.
Saat 9.30'u gösteriyor ama çok bir hareket yok gibi marinada. Herhalde birazcık daha geç saatte canlı müzik vesaire gibi aktiviteler başlıyor. Dün gece biz mekandan zaten 11.30 civarı falan kalktık. O zaman bayağı coşkuluydu. Şimdi ondan eser yok. <laughs> Yani bir yerlerden müzik sesleri geliyor ama çok bir doluluk yok. Evet, tek tekçi burada da varmış. Eskiden tek tekçi diye mekan yok muydu Taksim'de? Marinanın sonuna doğru yürüdük. Burada birazcık daha böyle club tarzı yerler var. Saat şu an 10, 10'u biraz geçiyor. Yani müzik vesaire daha yeni yeni başladı. Öncesinde bayağı sessizdi. Ya barlar çok kaliteli durmuyor. Yani sevemedim. Yani kalite derken biraz ucuz duruyor. Yani az önce barların ve çeşitli eğlence mekanlarının önünden geçtik. Ben diyorum çok boş içerisi, yani saat 10'u geçiyor. Hani meğer Marmaris'te eğlence 11.30'dan sonra 12'den sonra başlıyormuş. Yani otellerden insanlar işte toplu turlarla birlikte saat 11.30 civarı buradaki mekanlara geliyormuş. Tabii ki ben bunu bilmiyordum çünkü ben zaten 11.30'da yatan bir insan olduğum için <laughs> gece hayatına bayağı bir uzak kalmışım. Tekne turlarının satıldığı bölümdeyiz. Yani buradan bazı fiyatlar aldık. İşte tekne turu için tekne turu yapmak istedik ama yani nereye yaklaştıysak hep böyle çok farklı fiyatlar verildi. İşte bir tanesi 800 TL derken bir tanesi 1600 TL gibi bir fiyat verdi. Tamam, hani üç farklı tekne olduğundan bahsettiler. İşte bir tanesi çok eğlenceli, işte çeşitli aktivitelerin olduğu bir tekneymiş. Bir tanesi bu korsan teknelerini biliyorsunuzdur belki. Şu anda bir tanesi örneğini gösteriyorum.
Bu korsan teknelerin olduğu bir seçenek. Bir de daha böyle ailelerin teknede yer aldığı minimal bir tekneyle koy koy gezdirdiklerini söylediler. Ama mesela bunun için bir fiyat verildi. Diyelim 1000 liraysa iki ötedeki yere gidiyoruz. İşte o 1300 lira diyor. İşte yok bir alkollü seçenek, bir alkolsüz seçenek olduğundan bahsettiler. Sonrasında alkollüyü birisi 800'e kadar düşürdü, bir tanesi 1600'den kapı açtı. Yani anlayamadık. O yüzden de biz tekne turu yapmaktan vazgeçtik. Arabalarla genellikle koy koy gezmeyi tercih ettik. Yani bilmiyorum, siz de kendiniz fiyat alabilirsiniz ama böyle bir sınırlama olmaması, yani sabit bir fiyatın olmaması beni rahatsız etti. Yani birazcık bunu kullanıyorlarmış gibi düşündüm. Bilemiyorum tabii. Yani aynı tekne aynı yere gidiyor, aynı koylara gidiyor. Nasıl birisi 800'e götürürken diğeri 1600'e götürüyor. Bir tanesi duş yok falan dedi hatta böyle. Teknede denizden çıktık. Yani 800 lira veren biri duş almayacak mı? Teknede bütün gün tuzlu bir şekilde mi gezecek? Ne bileyim, kiminin güneşlenme alanı yok. Hadi tamam, güneşlenmeye de bilirsiniz. Ama yani tuvaletleri kirli dedi mesela. Bunu dile getiriyor olması rahatsız edici yani. Tuvaletlerini hep bu şekilde temiz bulamayabilirsiniz denmesi de beni rahatsız etti. Yani Kaş'ta da benzer şeyi yaşadım daha öncesinde. Açıkçası bu konudaki buradaki çalışan arkadaşların yani yorumları, belki bu videoya denk gelirlerse neden bu kadar çok fiyat farklılıkları var duymak isterim. Yani işin açıkçası tekneden tekneye fiyat farkı olmasına okeyim. Ama acenteden acentaya, yani aynı tekne, aynı tur, aynı hizmet. Peki fiyat farklılığı neden? Yani sen 800 derken diğeri nasıl 1600 TL gibi bir fiyat verebiliyor? İnanın bunu anlamadım. Yani bir de bir anda böyle düşebiliyorlar yani. 1200 diyor mesela, işte dediğim gibi 800'e falan düşüyor. Ben şimdi korsan teknelerinin fiyatlarını öğrenmeye gidiyorum. Merhaba, iyi akşamlar. Ya ben bilgi almak istiyorum da.
Tamam. Ne zaman için?
Yarın değil öbür gün için.
Perşembe günü. Tamam.
Perşembe, aynen. Günleri unuttum, tatilde.
10'dan 4'e kadar öğle yemeği var.
10'dan 4'e kadar öğle yemeği.
Tavuk ızgara makarna, salata, kola, fanta, sprite, çay, kahve, su.
Hı hı.
Oda fiyatı içinde. Gittiğimiz yerler şuradan göstereyim daha açık olur. Yeşil Deniz'de ilk molamız 30 dakika. Ondan sonra Turunçköy'ü 1 saat 15 dakika.
Hı hı.
Burada çıkıp gezebilirsiniz. Yüzebilirsiniz.
Hı hı.
Kafeteryalar var, oturabilirsiniz. 1 saat 15 dakika boyunca. Geldiğiniz zaman yemeğiniz hazır, oda fiyatınız içinde.
Hı hı.
Tavuk ızgara makarna.
Bir de burada alkollü seçenek varmış galiba.
Evet, var.
Size de var mı? Nedir?
Soft, bir de alkollü.
Hı.
800 ile 1250.
800'e 1250 lira. Peki alkol yani kaç bir sınırı var mı? 2, 3 vesaire.
Limitsiz, limitsiz alabilirsiniz.
Hı. Tamam. Yani ertesi gün Perşembe günü için boşluğunuz var mı?
Var.
Tamam. Ben şimdi konuşacağım. Dönüyorum. Teşekkürler. Ya da buradaki Viking ya da Viking işte her neyse. Oradan aldığımız fiyat da alkolsüz 800 TL klasik tur.
1200 TL'de alkol içeren paket olduğunu söyledi. Yine aynı koyları ziyaret ediyor. Bundan bahsetti. İşte öğle yemeği zaten klasik tavuk veya da balık seçeneği var. Soft içecekler veriyormuş. Burada bira, alkol sadece bira var dedi. Ama bir sınır olmadığını söyledi. Bir de şuraya soracağım. Sen şöyle devam et.
Yanında içecekler sınırsız. Ondan sonra Turunçgöl'e gidiyoruz. Turuncu. Burada 1,5 saat molamız var. Burada alışveriş de yapabiliyorsunuz. Plajlar var, denize de girebiliyorsunuz. Yani 1,5 saat burada bir aramız var. Ondan sonra en son çıkıyoruz oradan. Yeşil Deniz'e iniyoruz. Burada da bir mola oluyor. Ondan sonra Marmaris'e geri dönüyoruz.
Kaç oluyor?
Abi şimdi 10.30'da çıkıyoruz. 4, 4.15 gibi burada oluyoruz.
10.30, 4, 4, 15.
4 çeyrek, 4.30 gibi. Tamam, abi.
Ne?
Siz nasıl düşünüyorsunuz? Alkollü, alkolsüz?
Alkol.
Alkolsüz, soft. Bize 600 lira yardımcı olalım.
Al. Tamam. Bir sonraki gün için artık görüşüyoruz.
Yalnız bayram zamanı, yani daha erken lütfen bilgi verirseniz bize daha iyi olur.
Daha erkenden gibi. Tamam. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Ben de alkolü seçenek de varmış galiba. Onun fiyatını öğrenebilir miyim?
1000 lira.
1000 lira. Tamam, teşekkürler. Burada da alkolsüz seçenek 600 TL'ye kadar düştü. Alkollü seçenek de 1000 TL olur dediler. <laughs> Yani <laughs> bilmiyorum. Fiyatlar çok tutarsız. Yani en uygun fiyatı galiba buradan aldık şu anda 600 TL. Soft içeceklerle yemek dahil, işte aynı tur rotası. Ya biraz daha yürüsek belki 400'e falan, yarında mı kalsak? <laughs> Ne yapsak, bir tekne turu mu yapsak? Hani alkollü 1000 TL, evet, yani bir sınır yok. Bunda sadece bira da yokmuş, farklı içecekler de var.
Ayara gelin.
Diğeri mesela sadece biraya 1200 TL demişti. En iyi alkollü fiyatı veren kazanır bence bu <laughs> yarışı.